Kocasının sürekli kendisini aşağıladığını dile getiren Merve Hanım şöyle soruyor. Diyor ki, babam çevrede çok sayılan ağa biriydi. Çok seçkin bir ailenin kızıydım. Ne olduysa evlendik ve şimdi 30 sene geçti. 6 çocuğumuz var, çocuklar da büyüdüler. İkisi evlendi. 4'ü de büyüdü. Kocam beni sürekli hizmetçi gibi görür. Hep hakaret eder, çocukların yanında beni öyle horlar, öyle aşağılar ki çoğu geceler saatlerce ağlarım. Hatta zaman zaman geçen yıl rahmetli olan annemin evine gideyim bir daha gelmeyeyim diye içimden geçirmişimdir. Bana vurmaz ama söylediği laflarla vurmaktan beter eder. 50 yaşını geçti ama huyu değişmedi. Lafı çok ağır olunca birkaç gün küsüyorum, susuyorum, sesimi etmiyorum ama sonra ne oluyorsa yine konuşuyoruz işte. Babalarının bana söylediklerine bazen çocuklar da kızıyorlar ama yüzüne karşı bir şey demiyorlar. Evli olan büyük kızım, anne gel birkaç ay bizde kal ki babam senin kıymetini bilsin diyor. Ben de kızım öyle şey mi olur diyorum. Sonra yine canımı sıkıyor. Acaba kızımı dinleyip biraz uzaklaşsam mı diyorum. Ne dersiniz? Zor bir soru.
Yani <laughs> şimdi deseniz
30 yıl evliler bu arada. Evet.
ki siz 6 çocuk var, çocuklar evlenmişler, bir kısmı iki tanesi değil mi? Yani bu kadar zaman geçmiş.
Evet.
Şimdiye kadar neredeydiniz filan, hani neden değişmedi? Şimdi normalde bakın, eşlerden biri diğerinin bir yanlışından rahatsız oluyorsa, konuşmasından, bir hareketinden rahatsız oluyorsa bu zamanla ne olur? Değişir. Bu zamanla düzelir. Bu bir senede düzelir, iki senede düzelir. Çünkü bir insan karşıdaki kişinin üzüldüğünü bile bile, kırıldığını bile bile aynı hatayı yapmaz. Normal insandan bahsediyorum.
Hı hı.
Normal insandan bahsediyorum. Şimdi diyelim ki kadın kocasının işte kendi bu kadının konuşmasından rahatsız olduğunu biliyor. O konuları konuşmaz.
Evet.
Değil mi? Hatta mesela kocası diyelim ki filan yemeği çok sevmiyor. Herhalde kalkıp da sevmesen de bu yemeği yapacağım demez. Yani bir süre sonra ona yapmaz yani. Aynısı erkek için de geçerli. Şimdi kadın diyelim ki erkeğin işte hakaret, sözlü hakaretlerinden inciniyor. Erkek eğer kör değilse, sağır değilse, duygusuz değilse bir süre sonra bırakır bunu.
Evet.
Yani der ki ya ben bunu söylediğim zaman kırılıyor. O zaman söylemeyeyim. Kendini tutar yani. Ama sürekli söylemeye devam ediyorsa Orada yani ciddi bir yani nasıl diyeyim, huya çekme mi, mizaç böyle kendi ırsi diyebileceğimiz aşırı derecede baskın genler vardır ya, baskın gen.
Evet.
İşte babadan gelen bir gen.
Biraz daha gelenek.
O baskın genlerin belki etkisi ya da kadın kocasından gelen bu sözlere rahatsızlığını tam iyi ifade edemiyor. Yani yansıtamıyor ama anlattığına göre bayağı bir yansıtıyor yani.
Evet.
Şimdi bu durumda erkeğin hala buna devam etmesi
Dövme değil ama laflarla diyor.
erkekte bir kusura işaret ediyor. Yani akli bir kusur demeyelim ama
Ahlaki.
ona yakın bir şey yani. Ona yakın bir şey. Çünkü muhakeme eksikliği var.
Hı hı.
Muhakeme, ölçüp biçme eksikliği var. Tartma eksikliği var. Burada erkekte tartma eksikliği var. Şimdi belki kocasını o tahrik ediyordur. Yani onu da bilemiyoruz. Çünkü burada tek taraflı bir anlatım var.
Detay yok, evet.
Kocasının kendisine böyle incitici, kırıcı sözler söylemesine yol açacak, değil mi? Böyle bir öfkelendirme, kızdırma, tahrik etme varsa burada da izleyicimizin kendi hatasıdır. Yani bunu da kendisi de araması lazım. Şimdi ben öyle söylesem de o konuşmayacak. Ben onu kızdırsam da o bana bunları söyleyemez.
Hı hı.
Ben onu tahrik etsem de o susacak. Keşke sussa. <laughs> Keşke dediğiniz gibi olsa ama öyle olmuyor her zaman. Öyle olmuyor, öyle değil mi? Yani şimdi kadın diyelim ki kocasının damarına bastı. Kocasının damarına bastı. Mesela kocasını işte yetersizlikle, eksiklikle veya bir takım zaaflarıyla kınadı, suçladı veya annesine hakaret etti, yakınlarına hakaret etti. Neyse yani böyle. Kocası da kendini tutamadı. Ona ağır bir söz söyledi. Vay sen bana nasıl böyle beni kırarsın, nasıl üzersin? İyi de burada biraz da sen sebep oldun buna. Öyle mi? Şimdi dolayısıyla
Biraz öyle mesela diyor ki babam diyor çevrede çok sayılan ağa biriydi. Çok seçkin bir ailenin kızıydım. Eşim böyle bir ortamdan tamamen farklı bir ortama, belki de sürekli kendisine hakaret edilen, sürekli kendisini aşağılayan, hizmetçi gibi görülen bir ortama girmesi belki de bir şok hali olmuştur.
şimdi bu da biraz yani hizmetçi gibi bu görecelidir.
Bu da
Yani çok örnek vermiyor. Yani hizmetçi gibi görülmesi ne demektir? Şimdi tamam asil bir aileden olabilirsiniz. Ne bileyim yani zengin, tanınan bir aileden olabilirsiniz. Fakat Şimdi evlendiniz. Ne diyeceksiniz? Yani ben mutfağa girmem mi diyeceksiniz?
Yani şimdi mesela hocam şöyle, yani mesela diyelim ki evdeyken hani ağanın kızıyım. Şimdi belki evdeyken hiç ne etlisine karışmıştır, ne sütlüsüne bulaşığa karışmamıştır, temize karışmamıştır. Şimdi evlendikten sonra illaki yapması gereken bazı vazifeleri vardır. Belki o kendisi de bunu bu şekilde görüyordur, bilmiyoruz yani tabii.
Yani şöyle, şimdi çok çok böyle bir fark varsa, yani denklik dediğimiz bir olaydan bahsediyor.
Onu bilmiyoruz, evet.
İşte siz ağa kızısınız, çobanla evlenmişsiniz. Herhalde kalkıp da orada size ağa muamelesi, ağa kızı muamelesi beklemeyeceksiniz.
Hayat koşulları değişiyor.
Bunu siz tercih etmişsiniz. Tabii. Siz tercih etmişsiniz. Şimdi siz ağa kızısınız, vasat biriyle evlenmişsiniz. Herhalde yani bazı şeyleri göze alarak evlenmişsiniz.
Tabii.
Yani gidip de orada hizmetçilerim olacak, işte bana böyle herkes el pençe divan duracak falan, öyle bir şey olmayacak. Şimdi tamam, belki eşinin bunu gözetmesi daha iyidir. Yani sonuçta yani bu kadın diyelim ki şöyle bir aileden geliyor. Ben de biraz ona hürmet edeyim, saygı göstereyim. Tamam, bu belki beklenirdi. Eşinin bunu göstermemesi, bu saygıyı, bu hürmeti işte ihmal etmesi tam bir sorundur. Ama böyle sürekli onu arar bir işte nostalji, öyle bir şey de yanlış. Öyle bir romantizm de yanlış yani. Fakat burada işte kızım gel, baban senin kıymetini bilsin, ben de kal biraz falan demesi
Çözüm olur mu hocam?
şimdi
Yani biraz yanında kal, işte bir müddet
yani yabancı biri değil. <clears throat> Sonuçta kızına gidiyor ama bunu böyle babasına bir tavır olarak, kocasına bir tavır olarak yapması, yani bu hoş bir şey değil. Hoş bir şey değil. Yani eğer siz bu zamana kadar bunu böyle getirdiyseniz bundan sonra da götürebilirsiniz. Yani böyle 6 ay gitmek, böyle uzun zamanlar böyle evden uzak kalmak falan, bunlar yanlış şeyler, hoş şeyler değil. Ve eğer bunu yapacaksanız yani belki tamam gidip bir hafta kalma olabilir falan yani.
kızmadan. Normal.
Ama böyle uzun süreli kalmalar, bunlar arayı soğutacak şeylerdir.
Peki hocam.
Böyle şeylere gerek yok. Ama dediğim gibi yani bir yanlışın sürekli tekrar etmesi, yıllara rağmen tekrar etmesi anormal bir şey.
Aha.
Bu anormallikte kendi katkınızı da, yani kendi suçunuzu diyelim, gözden geçirmenize fayda var.
Peki hocam, çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar görüşme dileğiyle Allah'a emanet olun.